Şunun finalini verelim, ondan sonra oyuna geçelim arkadaşlar. Saat on buçuk olmuş. Yardırak oyuna. Ne ara on buçuk oldu oğlum saat ya.
Son giren hardcore'dan atılır.
Hayır. Oğlum zaten yerleri yok. Kordi. Bir de üçümüz oynuyoruz. Ben arkadayım. Abone modu açabiliriz. Ne oynayacak? Bakarız arkadaşlar. Rahatta kalın. Ne geçeceğiz? Rahatta kalın.
Bak bak map açık ya kordi.
Bu gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala.
Üçe ayrılmamız gerekecek.
Bölünelim.
Aa, bence şöyle yapalım. İçgüdü. Sen üçe kadar say, kim nereye gitmek istiyorsa
Evet.
Tamam.
gitsin. Girişte durun bakalım kimler.
Tamam hadi. İki, üç. <laughs> Ortada kalan hıyar kim?
Kim o tek kalan? Tek kalan kim?
O hıyar kim? O hıyar. Hangi hıyar bu?
Kim o?
Hıyar.
Kordi.
Kordi.
Lazona, Lazona.
Sait, Sait, Sait. Fulya.
Lazona bu, Lazona, Lazona.
<laughs>
Kordi öldü.
Ulan.
Nasıl ölebilir oğlum bir gerizekalı bölüm hepte?
Aşağı atladı, solda çıkan yoktu.
Gerizekalı bunları da.
<laughs>
Ne? Ne?
Salak.
Bak.
Kaçın, kaç, kaç.
Kaç, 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 kaç.
Olacağız.
Durmak yok, durmak yok. Burası böyle çok tehlikeli.
Kordi.
Koyayım. Aa!
Nasıl kaçış lan o?
Aa! <laughs>
Abi Allah için ghost dediler diye sana yirmi dakika açıklama yaptın. Seagull. O açıklamayı kaç yıl sonra yaptın bir düşünsene. Ha Johnny. <laughs> Ya da hani verilen tepkiye bakıyorum. Sence buna tepki verecek bir insan olsam beş yıl sonra mı veririm? Orada ciddi bir saçma sapan bir algı vardı. Her yerde herkes öyle bir şey yazıyordu. O yüzden dolayı bir cevap verdim. Öyle bir şey olsa her oynadığımız oyundan sonra benim açıklama yapmam lazım amına koyayım.
Koş koş.
Koş, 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 koş.
Durma durma.
Hayır, orası kapalı. Ah! Orası da kapalı gibi.
Hayır kapalı değil.
Ah! Ah! Eyvah! Koş, koş. Ne, ne amına koydum. Sait! Koydum.
Canavar geldi abi, koş. Sakın durma.
Koşuyorum. Hiç durma, hiç durma, hiç durma. Aa, bir riske girdim.
Abi. Kapı kapanmıyor mu bir yerde?
Hayır! Bir riske daha girdim. Öldün mü? Öldü.
Ya bunun final bölümünü şey oldu ya. Adam daha oyunun kalan kısmını bitirmemiş ki.
<laughs> Galiba çıkmaza girdim arkadaşlar bu sefer. Allah kahretmesin. Ne koydum, gel, gel. Ne kodumun seni ha? Ensemde. Şerefsizim ensemde. Hı. Ah! Oh! Kapattım, kapattım. Kapanmaz yarayım. Ha siktir.
Arkamda. Aa! Hayır! Ne? Amına koydum ya.
Kapıyı nasıl yapıyoruz kapıyı?
Mekanı gir. Bak sağdan kapatacağım. Gir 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 gir.
Geldim.
Kapattım. <laughs>
Ben, beni takip edin, beni takip edin, beni takip edin.
Niye ezberledin mi? Koyayım? Nereden biliyorsun?
Evet evet ezberledim, ezberledim, gel.
Koş.
Lan nereye ezberledin?
Ya götünden atıyor amına koyayım.
Gel. Gel, hata yaparsam sövün, gel.
En arkada kim var?
Sait amına koyayım.
Gel.
Sait'in ölmesi benim tehlikeye girmem anlamına geliyor.
Kaç kaç kaç.
Aha. Çık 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 çık. Aa!
Kapatma, kapatma, kapatma.
Aa! Bu ne lan? İşte balon patlatmalı ya.
Geldik yine amına koyayım ya.
Geldi harbiden ya.
Lan.
Son... Aha.
Oyun bitti.
Hadi lan.
Nasıl? Lan.
Yok.
Siktir git lan buraya.
Ana!
Aa yaratık var.
Geliyor.
Burası çok uzun sürdü. Siz YouTube'da ne kadar geldi burası bilmiyorum ama biz bu bölümde artık kusacaktık arkadaşlar. Ya ne kadar oynadık var ya, öyle böyle değil. Hayvan gibi oynadık ama son bölüm olmamış. Oğlum zaten bu bitmemiş. Beta, beta olarak key'ini aldık, beta ile girdik biz. Bayağı bildiğin beta testing. Test yaptık yani biz burada. Oğlum tüm sigaralarım bitti. Sigaralarım bitti. Sigaralarım bitti. Ne yapacağım ben? Bu da bitmiş. Hayır. İçmek istiyorum. Sigara içmek istiyorum. Hayır. Kapıyı açtım ben gelin. <laughs> Korkuşa bak ama. Kapıyı açtım ben gelin.
Lan bu ben kendimmişim amına koyayım. Öldüm, bana yardım edin.
Bandaj yok.
<laughs>
Bandaj yok.
Bandaj bulacağım, geleceğim abi. Hemen bandaj bulup geliyorum.
Çok kötü durumdayım. Hey! Dikkat dağıtma.
<laughs> Buradan atla sana beş yüz T L.
Şu an her türlü takılacağım belli.
Tamam. Aç.
Ey, evet, aynen.
Senin götün yer mi lan biz burada beklerken?
E, sen hiç götün yemiyor bu arada ha.
Gel açtım açtım gel açtım.
Sende göt var mı?
Aynen, aynen gazla.
Gel açtım.
Korkak, rezil, utanmaz.
Sen harbi korkak bir çocuk oldun.
Gazla.
Iy, bu eskiden yapardı böyle şeyler de.
Çalışıyorum ben aynen.
Gel Kordi
Harbiden ya.
Aynen sen bizi neyle
İşte
açtım sağ
kandırıyorsun?
korkak, rezil.
sağ açtım Kordi.
Bizi neyle kandırıyorsun?
<laughs> Ne oldu lan köpek?
<laughs>
Aşk olsun ben açtım burayı. Niye köpek dedin suratıma?
<laughs>
Ben, ay sen miydin o? Ben Mert sandım.
Aa.
Bendim. Aa!
Geliyoruz bu çocuk.
Niye bana dalıyorsun orası? Kanka cips de bırakıyorum. Cips. Para da bıraktım, cips de bıraktım.
Nerede?
Nerede? Y- götümün içinde nerede olacak? Edixor piç ya amcık.
Gel, gel beni dinle.
Selamun aleyküm.
Aa, aa, dur.
Ya buradan çıkalım mı?
Çık kanka. Pat! Orospu! Orospu! Koş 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 koş.
Kırmızı.
Oh! Up!
Abi.
Parakoko moko.
Bir şey mi geliyor?
Avulu kokoko. Koş koş.
Oyum ya.
Kırmızı.
Biz burada normalde para alıp çıkıyorsun. O kadar çok kırmızıda hareket ettik ki sıfır parayla <laughs> çıktık.
Ne oluyor? Hareket etmeyin, hareket etmeyin. Zıpla.
Dur.
Bir, bir trik olması lazım.
Dur. Mert, Mert.
Dur. Sarı. Kim hareket etti? Kim hareket
Ben etmedim, ben etmedim.
Ben yapmadım. Özür mü bekliyorsun benden? Ölümse ölün diyorum. Daha ne diyeyim sana?
Ben şöyle yapacağım. Dışarı çıkacağım. O duvarda hala sağda gösteriyorsa bu aralıkta demek. Tamam mı? Bekle.
Tamam. Ay. <laughs>
Nasıl sıçramış la?
Dur. <laughs> Orada koyayım seni. Lanet olsun. Eyvah durdum, durdum. Şu an karışığım. Şu an ne oldu bilmiyorum. Soldan gideceğiz.
Sol sol.
Aa, hareket etme. Aldık.
yirmi bir. Tamam bitirdik bitirdik bitirdik.
Aldık, aldık.
Aa, size girsin lan takım. <laughs> Final bölümü gibi düşünürsen okey işte bitirdik aslında.
Of. Evet evet bitirdik.
Bayağı bildiğin testerlık yaptık.
Aslanlar gibi bitirdik. <laughs> Delik var.
Aç. Edit çıkmamış, on dakikaya tamamlamak için önceki Backrooms'tan koymuş amına koyayım. <laughs>
Devam et. Kapıyı aç. Gir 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 gir. Kapa kapa kapa. Aç aç aç.
Haydi bismillah. Bu eskisi oğlum, eskisini izlemeyeceğim.
Musun oğlum bak.
Eskisini biz zaten izledik amına koyayım. Çok güzeldi ya ama. Eski Backrooms harbi çok güzeldi. Çakal Edixor on dakikaya tamamlayacak ya. Ama ne yapsın oğlum? Videodan çıkma şansı yok on dakikalık bir şey. Video tamamen şeydi yani. Oğlum sigara yok ya. Acaba bitmişleri bitmişi içsek ne oluyor? Bitmişi içsek ne olur lan? Deneme lan, ne alacak oğlum? Yanlışlıkla koymuşum. Bir kere ölür müyüm amına koyayım? İçme içme çok kötü. Harbi mi? Yarın da güneş doğacak ama ben de çoktan masal gibi. Aa, bunu bence ben içmemişim. İçmemişim. Sigara. Sigara. Sigaram bitti. Sigaram bitti. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Aa! Aa! Eve tur atıp geleyim mi? Belki paket vardır sağda solda bir yerde.